Bir zamanların dağlarından su fışkıran, deniz ticaretinin en önemli kentlerinden portakal bahçeleriyle kaplı yemyeşil ovası Demre. Bugün artık neredeyse tüm kentin üzeri naylon bir örtüyle kaplı. Mermer ocakları sayısız alanı talan etmeye devam ediyor. Şu dizeleri tekrar hatırlayalım mı? Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim.
Şimdi Arif'e gönderdi. Verdi bize.
Ay teşekkürler. <laughs> Aa, dün de <laughs> her gün düzenli domates ve meyve geliyor ya. Arif Bey gerçekten çok samimi birisi. Teşekkür ederiz. Kahveleri yapalım o zaman, iadeyi ziyaret yapalım.
Tamam.
Hem gidelim onun yanına hem de biraz burası hakkında bilgi alalım. Daha da iyi. Kahvem de olmak üzere zaten. Buz gibi hava değil mi Güngör'cüğüm?
Hı hı. Evet. Soğuk.
Bayağı soğudu. Ama fırtına artık yavaş yavaş bitiyor. <laughs> Öğleden sonra hiçbir şey kalmaz herhalde.
Evet. Teşekkürler.
Afiyet olsun. Giriş kapısı buradandı değil mi? Duman selam. Güneşleniyor musun? <laughs> Güzelim benim.
Hoş geldiniz.
Bu hafta sonu Demre'de Arif'in yerindeyiz. Arif Bey de çok cana yakın bir sağ olsun. Bize her gün domates, meyve <laughs> getiriyor. Teşekkürler. Ne zamandır burayı bir kamp alanına dönüştürmeye karar verdiniz?
Vallahi yaklaşık olarak bir 10 yıldır buradayım.
Hı.
Fakat imkanlar çerçevesinde işte buraları bu hale getirdim. Ağaçlar diktim, moloz taşıdım buraya, bu hale getirdim. Yaklaşık da 2 yıldır Arkadaşların tavsiyesi üzerine kamp alanına dönüştürdüm.
Evet.
Gelenlerimiz oluyor. Özellikle geçen yaz bayağı bir bu
Evet. Pandeminin de etkisiyle evet, değil mi?
kötü hastalık diyeyim artık. <laughs> Dolayısıyla insan
<laughs> Kampa çıkanların sayısı bayağı arttı.
evet yüzde
Buranın güzel taraflarından bir tanesi, biz şimdi geldiğimizden beri de mesela çok güzel bir Akdeniz manzaramız var. Demre'yi ayaklarımızın altında görebiliyoruz. Beymelek Lagünü, <laughs> Andreke, liman, kentin kendisini de görebiliyoruz. Burası 300 metre yüksekte olduğuna göre yazında daha esiyor aşağıya göre.
evet serin olur. En azından terlemezsiniz.
Tam Kaş yolu üstündesiniz zaten. Kaş'a kaç kilometre?
Evet. Burası 35 kilometre Kaş'a.
Bayağı yakın.
Evet.
Siz herhalde şimdi artık bu kışta bu işte tadilata başladınız. Yeni eklemeler yapacaksınız.
Vallahi eğer ki bir terslik olmazsa bir iki tane oda yapmayı düşünüyorum.
Hı.
Genel bir bu genel olan ihtiyaçları gidermeye çalışıyorum.
Hı hı.
Örnek vereyim, bir düzgün duş yeri olsun, bulaşığını, şunu bunu yıkamak için bir yerimiz olsun istiyorum.
Evet.
Elimden geldiği kadar giderim. Daha önce, yıllar önce kampçılık yapmıştım. Ufak tefek de bilgim var.
Hı.
Yani insanlara güzel şeyler sunmak istiyorum.
Evet, belli yani. Şimdi burada zaten tuvaletiniz, duşlarınız var. Bulaşık yıkama alanını işte şimdi yenileyeceksiniz orayı da.
Evet, evet.
Çadırını alıp geliyorlar. Karavanı olan geliyor. Çekme karavan için de yol çok müsait.
Giriş falan yaptırdım.
Kalabiliyor. Evet.
Giriş falan asfalt yaptırdım. Çok rahat. Hiçbir sıkıntı yok.
Evet. Güzel yani. Bu her şeyi bir bitirin. Yazın tekrar gelelim. Yazın tekrar şöyle bir çekelim. Hem de böyle tabii bugün fırtınaydı, ayaz yedik, Ocak ayındayız. <laughs> Yazın biraz efil efil serinleriz.
Ne? Evet, bugün biraz ilk defa kış kendini gösterdi bugün gerçekten.
<laughs>
Her zaman beklerim. Yani bütün herkesi beklerim. Kamp yapmak isteyen, bir yoldan geçen, bir çay kahve içmek isteyeni yani beklerim.
Evet.
Çünkü ben insanlarla sohbet etmeyi çok seviyorum.
Evet.
Gerçekten.
Evet. Ne güzel. Hem Kaş'a çok yakın, hem Demre'de de gezilecek mesela Noel Baba Kilisemiz var.
Tabii insanlar,
Andriake limanımız var, Çayağzımız var.
evet,
Mayra Antik Kentimiz var. Değil mi?
evet,
Şahane yerler var aslında Demre'de de, kaya mezarları.
evet. Bu geçen yaz sezonunda gelen arkadaşlar genellikle bu internetten buluyorlar burayı.
Hmm.
Demre'miz tarihi eser olarak çok zengin.
Evet, çok.
Özellikle sahillerimiz, ben diyebilirim ki yani bir numara.
Ben de. Aynı fikirdeyim.
Gerçekten. Sülüklü plajı, Daşlı bir plajı, yani bu yok böyle bir şeyler.
<laughs> Evet.
Gerçek.
Burada bu arada o bizim aşağıdaki plajlara kaç kilometreyiz?
Buradan yani 10 kilometre falan. Ya 10 dakika.
Hı. Evet.
Hadi 10 veya 12 dakika.
Evet.
Plaja da çok rahat gidip gelinebilir.
Tabii ki zaten buraya gelenlerin hepsinin arabası var arkadaşlar.
Çok güzel vallahi. İyi ki bu alanı böyle kamp için değerlendirmişsiniz Arif Bey.
Sıkıntı yok.
Çok da güzel bir yer. Yol üstü olması da çok güzel.
Ya
Manzarası güzel. Efil efil esmesi yazın özellikle Akdeniz'de çok daha güzel. Ve bol şans diliyorum. Yolunuz açık olsun inşallah.
çok teşekkür ederim. Ne demek? Çok teşekkür ederim. Umarım yani gelir insanlar mutlu olur.
Evet.
Benim temennim bu.
Evet. Teşekkürler.
Rica ederim.
Neyi bekliyor? Sahibi yok ya burada şu anda. Bıraktı gitti.
<laughs> Dumanı da almaya çalışıyoruz ama sesleniyoruz. Bu sefer gelmiyor. <laughs>
Birazdan gelir yaklaştıkça.
Evet. Hemen yol üstü bir yer. Çekme karavanlar da buraya çok rahat gelebilir. Tabii ki Akdeniz manzarası. Havalar dumanlı. Yağmur gelebilirmiş bu akşam. Hava durumunun söylediğine göre 6 ile 9 arası yer yer yağmur geçişleri var diyor.
Hı hı. Olabilir evet. Bayağı yağmur bulutu var çünkü baktığın zaman.
Değil mi?
Bayağı birikmiş.
Evet. Tabii sokağa çıkma yasaklarından dolayı yol biraz daha rahat. Çok tek tük araba geçiyor. Şimdi Arif Bey bize dedi ki şuradan bir aşağı inin dedi, biraz yürüyün. Orada bir şeyler görebilirsiniz belki dedi. Şimdi yakın çevre biz de yürüyelim dedik şöyle. Sanırım bahsettiği patika şurası.
Olabilir. Evet bak burada bir sürü şeyler sökülmüş var işte.
Değil mi?
Sen burada bir şeyler varmış işte sökülmüş.
Ya şurası da öyle. Sanki birileri gelip bir şeyler sökmüş.
Hı hı.
Her yerde böyle şeyler var değil mi?
Hı hı. Sen burada bir bitki varmış, bitki sökmüşler gibi.
Hı.
Kökleriyle toplamışlar.
Güngör.
Hı.
Bu nedir sence?
Ne?
Domuzun izi mi bu? Üç parmak gibi.
Yok ya.
Neyin izi?
Ayı olabilir.
<laughs>
Köpek izi olabilir, ayı olabilir.
Çok tatlısın. <laughs> Kocaman taşlar ya.
Hı. Sanki değişik şekilde oymuşlar gibi sanki bunlar. Özel oyun gibi. Şu için burada yuvarlak altı delikler var. Şuradaki dikine oyulmuş gibi. Sanki bu zamanda burada bir şeyler yapılmış gibi.
Olabilir Güngör'cüm. Burada bir yapı olma olasılığı çok yüksek. Çünkü kalıntılar çok fazla var Demre'de de yani ve hiçbir şekilde su üstüne çıkmadı, daha kazamadık.
Şurada mesela. Şurada oyulmuş mesela.
Hmm.
İlginç.
Evet.
Acaba ne yapmaya niyetlenmişler?
Orada ne var?
Bak ayakta mı?
Aman dikkat et.
Bakıyor bak. Taş garip şimdi değil. Şuraya bak.
Ha bak burada bayağı taş var Güngör'cüm.
Hı hı.
Burada da bir şeyler olabilir bak. Değil mi?
Evet.
Bak. Şurası mesela oyulmuş. Güngör'cüm bu karşıdaki sapan mı? Deliğin içindeki ne?
Yok, bir sap üzerine ip bağlanmış.
Evet şurada oyulmuş bir şey var.
Ama ilginç şey boyutlar ya.
Değil mi?
Hı.
Bak burası da eşelenmiş.
Hı hı.
Galiba bu orkideleri ya da bu soğanlı bitkileri biz orkideye benzettik ama kopartıyorlar galiba. Aa, Güngör buradan da bir Demre manzarası çıktı. Çok güzel.
Evet. Dikkat et düşmeyelim aşkım.
Evet. Çok güzel. Eskiden tüm bu gördüğümüz yerler sera değil de portakal bahçesiymiş Güngör'cüğüm.
Evet.
Narenciye, portakal. Şimdi şehrin üstü naylon bir örtüyle örtülü. Değil mi?
Nereden bir şehir evet.
Evet. Üzücü.
Evler çok küçük gözüküyor. Evler var yukarısı.
Halbuki mükemmel bir coğrafya yani.
Katılıyorum.
Değil mi? Sera uğruna. Dönüyor muyuz şimdi? Tamam. Bu sefer buradan dönelim. Aslında en tehlikeli hava bu hava. Bir güneş açıyor, birden biraz terliyorsun, üstündekiler fazla geliyor. Hemen birkaç dakika sonra tekrar bir esinti çıkıyor. Terin üzerinde koruyor.
Yani güneş bulutu arkasına giriyor hemen üşüyorsun.
<laughs> Evet. <laughs>
I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast. Went from so lonely to falling asleep.
Ama bir şey unutmuyor musun?
Lanet olsun kelepçeler.
Lanet olsun kelepçeler.
Çok aptalım. Bunu nasıl da düşünemedim. Bu numarayı bilir misin?
Ne numarası?
Süper ya.
Şimdi öğrenmiş oldum.
Oha.
Gardiyan, işimiz bitti. Hey, neden giyindiğini biliyorum.
Çok iyi.
Eğer esrar bile satsan seni bulurum. Nasıl çıkardıysam öyle sokarım.